Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Osmanlı tarihiyle ilgili on tane güzel soru hazırladım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki savaşların hangileri Haçlılarla yapılmıştır? Arkadaşlar biz Haçlılarla yapılan savaşları ne diye kodluyorduk? Şöyle, daha doğrusu kuruluş döneminde sınav iki diye kodluyorduk. Sırp Sındı, birinci Kosova, Niğbolu, Varna Savaşı, ikinci Kosova. Dikkat ettiyseniz son üç savaş nedir? Haçlılarla yapılmışken bu diğer savaşlar ise Bizans ile yapılmıştır. Yani cevabımız üç, dört, beş oluyor. Bakın Sırp Sındı Savaşı birinci Murat, Niğbolu Savaşı Yıldırım Beyazıt iki, ikinci Kosova Savaşı ikinci Murat döneminde ne olmuştur? Gerçekleşmiştir arkadaşlar. Diğer bir sorumuza baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda yazılan Seyahatname adlı eserinin yazarı olan gezgin ve kaşif aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu arkadaşımız rüyasında peygamberimizi görmüştür. Şefaat ya Resulallah diyeceğine seyahat ya Resulallah demiştir ve emir çıkmıştır. Daha sonra kalkıp dünyayı dolaşıp yazmaya başlamıştır. Evliya Çelebi'nin ta kendisidir. Burada Katip Çelebi denildiğinde Cihannuma Keşfi Zünun bilmen lazım. Piri Reis Kitab-ı Bahri'yi bilmen lazım. Seydi Ali Reis Miratül Memali'yi bilmen lazım. Lagari Hasan'ın roketle, bak roketle uçtuğunu bilmen lazım. Elbet bir gün Lagari Hasan da bir sınavda karşınıza gelecektir. Diğer bir sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdakilerden hangileri halkın devlete olan güveninin sarsılmasına neden olmuştur? Rüşvet ve iltimasın giderek yaygınlaşması. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz rüşvet vererek bazılarının bazı yerlere gelmesi başka insanların üzülmesine, devlete kırılmasına neden olmuş mudur? Olmuştur. Bu gider mi? Gider. Dördüncü Mehmet'in ayaklanan Yeniçerilerin isteklerini yerine getirmesi. Hocam yerine getirmiş, işte halk niye küsüyor devlete? Arkadaşlar burada Yeniçerilerin padişahtan, yani birinci adamdan güçlü olduğunu, padişahın otoritesini sarstığını gösterir. Bu da olur. Köylünün toprağını bırakıp şehirlere göç etmek zorunda kalması. Hocam ne güzel işte kendilerine şehirlere gidip şehirli olacaklar. Öyle bir şey yok. Bak kaçıncı yüzyıl diyor. on yedinci yüzyıl arkadaşlar. Burada bilmen gereken köylü kendi toprağını ekemediği için, değil mi? Toprağını ekemediği için kalkıp kalkmış şehirlere gitmiştir. Ve Celaliler Anadolu'yu bastığı için toprağını ekemiyor. Bunun için cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki yukarıda verilen hangileri kuruluş döneminde askere alım işlemlerinde kullanılan sistemlerdir? Şimdi birinci seçeneğe baktığımızda diyor ki pençik sistemi. Pençik ne demiştik? Bak penç neydi? beşte beş savaş esirinden birinin asker olarak alınmasıydı arkadaşlar. Devşirme, bakın küçük yaşta çocuklu, çocukların alınıp ilk önce acemi ocaklarına, daha doğrusu ilk önce kimin yanına, işte Türk ailelerinin yanına Anadolu'ya gönderilirdi. Türk kültürünü, İslam kültürünü öğrenilirdi. Daha sonra gelip acemi ocağına orada da kendi yeteneklerine göre ne yapılırdı?
Kapıkulu ocakları içerisinde paylaştırılırdı. Yani bu da olur, bu da olur. Ama müsaade sistemi arkadaşlar mala ve cana el koymak iken asker getirmez bu sistem bize. Cevabımız bir ve iki olacak. Çok güzel bir sorudur aynı zamanda arkadaşlar. Diğer bir sorumuza baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti'nde bin altı yüz doksan beş yılında yayınlanan bir ferman ile iltizamın kişilere ömür boyu verilmesi uygulaması aşağıdakilerin hangisiyle isimlendirilmiştir? Arkadaşlar şimdi bu sistemin ömür boyu olması Osmanlı Devleti'nin daha fazla nakdi paraya, yani nakit paraya ihtiyacının olduğunu gösterir. Bu malikane sistemidir. E tımar sistemi neydi? Hani memura maaş karşılığı verdiğin topraklardı. Dirlik sisteminin bir parçasıydı değil mi? Dirlik de ne diye? Hası, Ahmet, tımar diye ne olurdu? Ayrılırdı. Şimdi arkadaşlar burada yedi vahit usulü belki ilk defa duymuşsunuzdur. Bu da önemlidir. Bu da elbet bir gün bir sınavda gelecektir. Bu yedi vahit usulünü getiren kimdir? İkinci Mahmut'tur. Hocam bu yedi vahit usulü nedir? Arkadaşlar piyasada bazı malların satımı ne gibi? İşte pamuk gibi, ipek gibi, hububat gibi malların satımı bakın kime verilmiştir? Diyeceksin ki bak belli kişilere, belli kişilere ne yapılıyor? Belli kişilere veriyor. İşte diyor ki piyasadaki pamuktan kim? İşte sen sorumlusun diyor. Sen tek sorumlusun diyor. Onun için bu zamanla neyin yerini alıyor? Bak tekelcilik yerini alıyor. Yani bir tek elden idare etme. Ya bu da piyasanın gelişmesine biraz ne yapar? Engeller. Esham sistemi de nedir arkadaşlar? İç borçlanma, malikane bizim doğru cevabımızdır. Şimdi diğer bir soruya bakacak olursak diyor ki yukarıdakilerden hangileri Pasarofça Antlaşması'nın Osmanlı Devleti üzerindeki etkisinden etkileri arasındadır? Şimdi Pasarofça bin yedi yüz on sekiz yılında gerçekleşmiştir. Arkadaşlar şimdi biz Pasarofça Antlaşması'nın ilk üç harfini alalım bak. Pas. Yani bizim ne yaptığımız? Pes ettiğimiz bir anlaşmadır. Niye? Neyi pes etmişiz? Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ederek pes etmişiz. Şimdi birinci seçeneğimize baktığımda diyor ki mevcut toprakları koruma siyasetine izlenmeye başlanması. E biz bin yedi yüz on bir Prut Antlaşması'yla ne yaptık? Azak Kalesi'ni geri almadık mı? E Azak Kalesi'ni geri almakla beraber bizim için ne oldu? Bir ümit doğdu. Kaybettiğimiz toprakları geri alabilme ümidi. Pasarofça'da bir tokat yedik arkadaşlar. Ne oldu? İşte savaşı kaybettik. Petervaradin Savaşı'nı kaybettik. Bari dedik alamıyoruz. Eldeki toprakları koruyalım. O zaman bunu alır mıyız? Alırız. Rusya ilk kez kapitülasyon ödemesi Rusya'ya. Arkadaşlar biz bin yedi yüz yetmiş dört yılında Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Rusya'ya ne yaptık? İlk defa kapitülasyon ödedik. Onun için bu olmaz. Ahalisi Türk ve Müslüman olan bir bölgenin kaybedilmesi arkadaşlar bu Kırım'la ilgilidir. Kırım'ı da biz yine Küçük Kaynarca'yla kaybettik. Cevabımız yalnız bir olur. A seçeneği doğru cevap olur.
Diğer bir sorumuza baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş sekizde Kıbrıs'ın yönetimini hangi devlete bırakmıştır? Arkadaşlar Kıbrıs'ın yönetimini ipotek olarak biz Rusya'ya verdik. Çünkü Rusya'dan biz dış borç almıştık. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nda bir tarafta ittifak, diğer tarafta itilaf devletleri vardı. İtilaf devletleri vardır. İtilafın başını İngiltere, ittifakın başını Almanya çekiyordu. Biz Almanya'nın yanında savaşa girdiğimiz gibi İngiltere kalktı nereyi? Kıbrıs'ı işgal etti. Kıbrıs artık benimdir dedi. Cevabımız da Kıbrıs oluyor. Az önce anlattığım bir sınav sorusuydu arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki Avrupa'daki gelişmeler düşünüldüğünde yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde ekonomiyi zor duruma sokmuştur? Dikkat ettiysen hangi dağılma döneminde diyor. Balta Liman Anlaşması arkadaşlar bakın şöyle düşün. Bunun bir balta olduğunu düşün. Bu balta geliyor bizim ekonomimizin tam ortasına vuruyor, yerle bir ediyor. Yani bu Balta Limanı Anlaşması çok ağır arkadaşlar. Biz Avrupa'nın yarı sömürgesi haline geldik. Onun için ve bin sekiz yüz otuz sekiz yılında bunu imzaladık. Bunu alır mıyız? Alırız. Sanayi devrimi de Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde İngiltere'de dokuma alanında çıktı. Osmanlı Devleti sanayileşemeyince ne oldu? Sömürgeleşmeye başladı. Başka devletlerin açık pazarı haline gelmeye başladı. Ham madde ve pazar ihtiyacı artan devletlerin ham madde ve pazar temin etmeye başladı. Osmanlı'nın küçük el atölyeleri kapanmaya başladı. Lonca sistemi yerle bir olmaya başladı. Ama coğrafi keşifler arkadaşlar dağılma dönemi değil, yükselme ve duraklama dönemine ne yapmıştır? Tam anlamıyla kendini göstermiştir. Yani üçü eleriz, bir ve iki bizim doğru cevabımız olur. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan aşağıdaki anlaşmalardan hangisi Boğazlar sorunun ortaya çıkmasına yol açmıştır? Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz biz bizim bir isyanımız vardı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Bu Kavalalı Mehmet Ali Paşa ilerleyince İngiltere, Fransa araya girdi. Bak İngiltere, Fransa araya girdi. Geldiler Kütahya Anlaşması'nı ne yaptılar? İmzaladılar. Bu Kütahya Anlaşması'nda Osmanlı Devleti ne İngiltere ne Fransa'ya ne de Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya kendi valisine güvenmedi. Kalktı bin sekiz yüz otuz üç yılında sekiz yıllığına Rusya ile Hünkar İskelesi Anlaşması'nı imzaladı. Ve Rusya, bak Rusya kime karşı? İngiltere ve Fransa'ya karşı Boğazlar üzerinde büyük bir avantaj elde etti. Ne oldu arkadaşlar? Daha sonra hemen İngiltere, Fransa sekiz yıl sonra, bak sekiz yıl sonra ne oldu? bin sekiz yüz kırk bir yılında Londra Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalayarak Rusya'nın yetkilerine ne yaptı? Son verdi. Nerede ortaya çıktı? Hünkar İskelesi Anlaşması'nda ortaya çıktı diyeceksin. Çok önemli, bilmen lazım. Son soruya gelecek olursak yine bir Anlaşmanın maddelerini sormuş. Hemen tedirgen, tedirginleşme. Çünkü bildiğin bir anlaşmanın bir maddesini gelecekler bunun içine koyacaklar arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması'nın maddeleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacak. Bak ne demiştik? Keser ne oldu? Bağımsız olacak. Kap kime verilecek? Rusya'ya. Yani Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya. Bulgaristan Prensliği Osmanlı'ya bağlı kalacak. Osmanlı bir Avrupa devleti sayılacak. Bak dikkat ettiysen bin sekiz yüz elli altı Paris Anlaşması'nın maddesidir bu. Buranın değil. O zaman cevabımız D olur. Girit ve Doğu Anadolu'da Ermenilerin oturduğu yerlerde ne yapılacaktır? Islahatlar yapılacaktır. Arkadaşlar inşallah işinize yaramıştır. Bir kusurumuz olduysa da affola. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.